Özgürlüğümüz bazen bizim için ne ifade ettiğini unuturuz. Özgür olmadığımızı hissederiz. Sorumluluklarımız, yapacaklar listemiz, olur mu olmaz mı düşüncelerimiz ve tabii ki de her şeyi ben yaparım davranışlarımız. Bu çalışmada üzerinizdeki olanları üzerinizden atıp, özgür olmanın nasıl hissettiğini yeniden keşfedeceksiniz. Hissedeceklerinizde hatırladığınızda sık sık bu çalışmaya dönüp tekrarlayabileceksiniz. Kendini sıfırlamaya hazırsanız benim ismim Müge Yücel ve rahatça pozisyon alın. Normal nefes alın ve verin. Gözlerinizi kapatın. Şimdi bir derin nefes alın ve verin. Rahatlayın. Gevşeyin. Bir kere daha derin nefes alın. Tutun ve verin. Biraz daha gevşeyin. Bedeninizin değişik bölümleri farklı yüzeylerle temas ettiği noktalara odaklanın. Derin nefes alın, tutun ve verin. Şimdi buradaki gerçeklikten içsel bir yolculuğa çıkacaksınız. Tanımadığınız bir şehrin ortasındasınız. Trafik yoğun, kornalar çalıyor. İnsanların hepsi bir koşuşturmaca içerisinde. Siz kaldırımda ilerliyorsunuz. Köşeye varmadan önce iki bina arasında dar bir kırmızı kapı ilginizi çekiyor. Kapı hafif aralık. Merakınızla içeri giriyorsunuz. Gölgenin verdiği serinliğini ve nem kokusunu algılıyorsunuz. Burası size tanıdık geliyor. Yavaşça ilerliyorsunuz ve önünüzde aşağı inen on basamaklı bir merdivene ulaşıyorsunuz.
Şehrin sesi artık çok uzak gibi geliyor. Yavaşça inmeye başlıyorsunuz. on, dokuz, sakin hissediyorsunuz. sekiz, yedi, altı, güvendesiniz. beş, dört, üç, aşağıda loş bir ışık görebiliyorsunuz. iki, bir, alt kata ulaştınız. Çok sakinsiniz. Yukarıda duyduklarınız ve hissettikleriniz çok uzak. Koridorun sonunda loş ışığın altında ahşap büyük bir kapı görüyorsunuz. Fakat kulpu yok. Yaklaştıkça üzerindeki yazı belirginleşiyor. Okuyorsunuz. Serbest bırak. Kapı kendiliğinden açılıyor. İçeri giriyorsunuz. Yuvarlak bir odadasınız. Duvarlar tepeye kadar renkli ve eski kitaplarla dolu. Burası bir kütüphane. Sizin kütüphaneniz. Ortada muazzam bir ahşap masa ve üzerinde epey büyük bir kitap. Merak edip yaklaşıyorsunuz. Kitabın yüzeyi çok eski, çok ağır. Kitabın sayfalarını karıştırmak için açtığınızda sayfaların boş olduğunu fark ediyorsunuz. Sadece ilk sayfada sizin isminiz ve şöyle yazıyor. Özgürlük. Daha doğmadan önce bu kitap sizin geleceğinizi bekliyordu. Yaşadıklarınızı buraya not edeceğinizi biliyordu. Kitabın yanındaki kalemi alıp ilk boş sayfayı açıyorsunuz. Bu sayfalara hayatınızda neler sizi üzüyor ya da sıkıntı yapıyor. Kendinizi sabote ettiğiniz, engellediğiniz anıları düşünün. Gelecekteki bazı etkinliklerin veya toplantıların sizi endişelendiriyor olabilir. Sürtüşme yaşadığınız bir kişiye karşı hissettiğiniz olumsuz duygular. Bu kitaba düşündüğünüz ve hissettiğiniz tüm istemediğiniz yükleri, sorumlulukları, engelleri, olumsuz duyguları yazabilirsiniz.
Doğrusu yanlışı yok. Sadece onları düşünün ya da hissedin ve kitapta satırlarda yer aldıklarını görün. Duygularınıza izin verin. Hayal gücünüzü kullanın. Sayfalar doldukça çevirin ve yeni bir sayfaya akmasına izin verin. Bunlar aktıkça kendinizi daha iyi ve hafif hissediyorsunuz. Daha olumlu, dinlenmiş, yeniden güven kazanmış ve rahatlamış. Hazır olunca kitabı kapatın. Tavandaki kubbenin açıldığını ve gökyüzünü görebildiğinizi fark ediyorsunuz. Sanki gökyüzü çağırıyor gibi. Ellerinizi ve kollarınızı gökyüzüne hafifçe uzatıyorsunuz. Bedeninizin hafifliğinden havalanmaya başladığınızı ve gökyüzüne doğru uçmaya başladığınızı fark ediyorsunuz. Bu harika bir duygu. Tüy gibi hafif hissediyorsunuz. Kollarınızı yavaşça aşağı indirince yükseklik kaybediyorsunuz. O zaman kollarınızı tam gökyüzüne kaldırın ve kütüphanenin dışına yükselmeye başlayın. Şehri buradan görebiliyorsunuz. Bu yükseklikten şehrin gürültüsü hiç duyulmuyor. Yükselmeye devam ediyorsunuz ve geride bıraktıklarınız küçük oluyor. Atmosferden çıkıp yıldızların arasına çıkıyorsunuz. Dünya ne kadar da küçük ve sakin görünüyor burada. Evrenin uğultusu dikkatinizi çekiyor.
Burada ne kadar hafif ve sakin hissettiğinizi algılıyorsunuz. Özgürlük işte bu. Ağırlıksız, sakin ve huzur içinde. Muhteşem bir duygu. Yavaşça kollarınızı indiriyorsunuz ve dünyaya doğru süzülmeye başlıyorsunuz. Yıldızlar kayboluyor. Bulutların arasından geçiyorsunuz ve kütüphanenin ortasına iniyorsunuz. Kütüphanenin ortasında gökyüzüne açılmış olan kubbenin yavaşça kapandığını izliyorsunuz. Son bir kez masadaki büyük kitabı eliniz gidiyor ve yazdıklarınıza bakmak için açıyorsunuz. Ama içi boş. Yapmış olduğunuz yolculuk sırasında kitap temizlenmiş ve geride size tertemiz yeni yazılabilecek sayfalar bırakmış. Girdiğiniz kapı açılıyor ve kütüphaneden çıkıyorsunuz. Önünüzde yine on basamaklı merdiven. Yukarı çıktığınızda yine şehrin ortasına çıkacağınızı biliyorsunuz. Kendinizi daha dinç ve daha dingin hissediyorsunuz. Bir, iki, rahatsınız. Üç, dört, beş, kendinizle algınız açılıyor. Altı, yedi, sekiz, daha uyanık hissediyorsunuz. Dokuz, on, şehire geçiş eşiğindesiniz.
Kapıyı açıyorsunuz ve caddeye çıkıyorsunuz. Geçen zamanda trafiğin azaldığını, insanların seyrekleştiğini fark ediyorsunuz. Özgürce ve rahatça dolaşabiliyorsunuz. Kendinizi harika hissediyorsunuz. Bu içsel dünyanızdan şimdi tam uyanık duruma geçin. Derin bir nefes alın ve sakince verin. Bugün yaşadıklarınızı günlük hayatınızın bir parçası haline getireceksiniz. Tekrar bir derin nefes alın. Ayaklarınızı ve parmaklarınızı oynatın. Bedeninize ve çevrenize farkındalığınız biraz daha artıyor. Biraz daha uyanıyorsunuz. Tekrar derin bir nefes alın ve bu muhteşem duygunun tadını çıkarın. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Artık sınırsız imkanlarınızın olduğunu biliyorsunuz. İstediğiniz zaman bunlara erişebileceğinizi de anladınız. Bu hafifliğe tekrar ulaşmak için aynı yolculuğa çıkmadan sadece hatırınızdaki boş sayfaları olan özgürlük kitabınıza bütün engellerinizi ve olumsuzluklarınızı not ederek ulaşabileceğinizin farkındasınız. Hayatınızın sihirli ve beklenmedik bir şekilde dönüşeceğinden eminsiniz. Sevgiyle kalın.